Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi analı kızlının e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir adet büyük boy halkamız ve bir adet küçük boy halkamız var. Şimdi ipimizi alıyoruz, halkamızı alıyoruz elimize. Bu şekilde öncelikle tığımızı halkamızın içinden geçirerek ipimizden geçiriyoruz. Şöyle yapayım, elim net olsun. Geçiriyoruz. Daha sonra bir zincirle bunu sıkılıyoruz. Alttaki ipimizi sık iğne yaparken içinden geçireceğiz. Sık iğne yapmaya başlıyoruz. Şimdi burası dolana kadar sık iğnemizi devam edeceğiz. Evet. Sonuna kadar geldim. Şöyle bir iki tane daha yapayım.